AZ Alkmaar Fenerbahçe maçından herkese merhabalar arkadaşlar. Az önce arkadaşımın evinde, Uğur'un evinde çekmiştik zaten Galatasaray Tottenham videosunu. Saat geç oldu. Kimse rahatsız olmasın diye kendi evime geldim. AZ Alkmaar Fenerbahçe maçı şimdi başladı. Fenerbahçe'ye gönülden başarılar diliyorum. Dün beşiktaş, bugün Galatasaray ve Fenerbahçe'de kazanırsa aynı zamanda Başakşehir ve Karabağ'da başarılar diliyorum tüm Türk takımlarına. Bakalım ne olacak merak ediyorum. İlk yarı şimdi başladı. Maç içinde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tadic, Samuel'in koşu yoluna çok iyi pas.
Hadi Osayi Samuel be. Ne yapıyorsun lan? Osayi Samuel geçebilseydi gol olurdu da. Arkadaşlar dakika 12, AZ Alkmaar 0, Fenerbahçe 0. Ben Fenerbahçe'nin buradan galip geleceğini düşünüyorum. Umarım kazanırız. Gönlüm Fenerbahçe'nin kazanmasından yana, ülke puanı çok önemli. AZ Alkmaar Fener'in ayarında bir takım değil. Kim ne derse desin tamam. Köklü bir kulüp. Kötü bir kulüp değil ama Fenerbahçe AZ Alkmaar'dan çok çok daha iyi bir takım. Bakalım.
Pası aldı. Osayi Samuel yaptı ortayı.
Üf, ortaya bak. Dzeko vurdu.
Kurtarıyor kaleci topu kornere çeviriyor Oğuz.
Osayi kesti, Dzeko vurdu, kaleci çıkardı. İyi geldik. Dakika 20'ye girmek üzereyiz. Etkili bir ataktı.
Yakaladığı en iyi fırsat.
Dzeko çok iyi vurmuş ama ah, kaleci çıkarmış.
Kornere çeviriyor.
Bakayım. Ya dışarı çıkıyormuş belki de ya da direkten dönebilirmiş ama olsun. Etkili bir ataktı. İlk yarıda gol bulursak bunları burada yeneceğimizi düşünüyorum. Önemli olan ilk golü bulabilmek.
Çağlar stoperlerde ön tarafta İsmail kale sahası içinde. Paslaşarak
Oo, hadi be, vuralım o topa.
karambol anı Amrabat şut pozisyonu olmadı. Atak
Vur be. Ah. Vur.
bir şut daha Samuel bu topu da uzaklaştırdı.
İyi geldik, iyi iyi açacağız.
Bir kez daha Osayi Samuel.
Bravo Osayi, bravo Osayi. Tehlikeli geliyor AZ Alkmaar. Oğlum dikkat edin ya. Tehlikeli geliyor AZ Alkmaar. Dikkat et.
Bir pasta içeri doğru. Perez geriye. Kwakman'ın vuruşu.
Lan. Oh be. Çok tehlikeli geliyor AZ Alkmaar ya. Gene geliyorlar bak.
Bir ortada. Perez uzak.
Lan oğlum durdurun şunları ya.
Çok iyi fırsat. Savunmada derinlik anlayışı.
Yemin ediyorum çok tehlikeli geldik ya. Ah be Dzeko.
Oğuz Olduro müdahalesi ve Decker.
Offside de yok herhalde. Nefis pas atmış ya. Baksana şuna. Dzeko karşı karşıya. Kaleci çıkardı be kardeşim. Ya üstten vursana Dzeko biraz daha. Aşırtsan. Korner kullanıyoruz. Dakika 29.
Atak yönü Tadic.
Of, Tadic nefis pas verdi. Osayi kes.
Arka tarafa bir voley
Ah be sen Maximin. Ayağına oturmadı, böyle vurdu ama. İyi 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 geliyoruz, iyi geliyoruz. Atarız biz bunlara.
Vuruşu yaptı.
Onu durduramadı. Nefis pas Tadic'ten.
Üf.
Dzeko karşı karşıya.
Dzeko karşı karşıya kaçırdı ya.
Çok iyi fırsat. Mükemmel pas Tadic'ten.
Tadic'ten nefis pas, Dzeko karşı karşıya kaçırdı. Oğlum vursana, deli misin nesin ya?
Karşı karşıya kaldı. Edin Dzeko çok iyi pozisyonda golü atamadı.
Çok kötü vurdun Dzeko ya. Tadic ne pas verdi be kral. Buna bak ya, Tadic ne pas verdi. Dzeko Allah kahretmesin ya.
Yine kaçan fırsat.
Bomboş lan, daha ne yapsın sana Tadic ya. Vursana şunu kaleye, gömçür. Şuna bak.
0-0'lık eşitlik devam ediyor.
Hey yarabbi ya.
Tarafa Saint-Maximin
Vur Tadic be. Vursana Maximin ya. Nereye vuruyorsun ya? Nasıl bir vuruş o?
Saint-Maximin son hareketini oynadı.
Çok basit vuruşları kaçırıyoruz ya. Gerçekten kaçırıyoruz. Ya Tadic şu an çok iyi oynuyor. İsmail aslında iyi oynuyoruz. Ama son vuruşlarda etkisiziz. Bunları değerlendirmemiz lazım. Ararız gerçekten bunları. 0-0. Yani Dzeko'nun pozisyonları var. Karşı karşıya ya.
Alkmaar 2022-2023 sezonunda UEFA Gençlik Ligi
At artık şunları. Neyse dakika 41 devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu AZ Alkmaar 0, Fenerbahçe 0. Yani Dzeko'nun kaçırdığı pozisyonlar var. Biraz daha akıllı davranabilsek öne geçmiştik. AZ Alkmaar koşan bir takım belli ama öyle çok yıldız oyuncuları yok. Belki de Koopmeiners dışında. Fenerbahçe'de çok üst düzey oyuncular var. Aslında pozisyonları değerlendirebilsek buradan 2-0 yapabilirdik. İkinci yarıda inşallah gol atarız arkadaşlar. Bakalım ne olacak merak ediyorum ben de. İkinci yarıda görüşmek üzere. Hoşçakalın. AZ Alkmaar Fenerbahçe maçının ikinci yarısından herkese merhabalar arkadaşlar. İkinci yarı şimdi başladı. İlk yarı biliyorsunuz Dzeko'nun kaçırdığı pozisyonlar var. Değerlendirebilseydik çok iyi olabilirdi. Ancak değerlendiremedik. Olsun. İkinci yarıda burada golü bulup bunları yenmemiz gerekiyor. AZ Alkmaar dediğim gibi Fenerbahçe'nin kalitesinde bir takım değil. Kötü bir takım değil ama Fenerbahçe çok daha üst düzey oyunculara sahip. Çok daha iyi bir takım. İlk golü bulursak oyun açılacaktır. İkinci yarıda Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. İkinci yarı maçın içinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İsmail ceza sahası Edin Dzeko kontrol Dzeko Saint-Maximin boş. Saint-Maximin
Uf, Saint-Maximin. Dzeko nefis çıkardı geriye, gene Saint-Maximin dışarı attı ya. Oğlum artık bir tane vurun ya. Ne kadar çok isabetsiz topa vuruyorsunuz ya.
şimdi olacak maçların forma ismi En-Nesyri Tarihe.
Atın artık be.
Tek top geriye Parrott. Parrott ters tarafa gol pozisyonu
Ya oğlum böyle gol yenir mi ya? Allah kahretsin ya.
ve 1-0 oldu skor.
Minas verdi, kim attı golü de Allah kahretsin ya. Çok basit hatalar bunlar ya. Efsane geldi ama adamlar ya, bu ne? Ya Dzeko bak, ben dedim ama değil mi videoda arkadaşlar? Atamayana atarlar diye. Mourinho'yu gösteriyor ekranda. Mourinho bu arada cezalı tribünde. Kim attı golü? Dal.
Dal.
Dal'ın golüyle 1-0 AZ Alkmaar öne geçti. Çok ilginç ya gerçekten. O onca pozisyonu sen harca. Onca pozisyonu harca. Adamlar gelsin tekte atsınlar. Ya vallahi yazık gerçekten. Adamın attığı pasa bak. Offside falan da yok. Böyle hatalar Avrupa Ligi'ni kaldırmaz. Buldun mu atacaksın ya.
Gönderdi.
Livakovic ne yapsın? Yazık oldu. Gerçekten yazık oldu ya. Dakika 60 arkadaşlar. 1-0 gerideyiz. AZ Alkmaar 1, Fenerbahçe 0. İnşallah son yarım saat çift forvete döndük, bir gol buluruz.
Bu sefer kontra çıkacağız. Adamlar da pozisyon bulabilir. Dikkatli oynamak gerekiyor. Çift forvette oynuyoruz. Orta saha bir eksik kalacak. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Onlara pozisyon vermeden gol atmak gerekiyor. Bir an önce reaksiyon verip cevap vermek lazım bunlara.
En-Nesyri döndü yüzünü, pası verdi. Dzeko yerde kaldı.
Penaltı be! İşte bu. Dzeko yerde penaltı.
David koştu, düşürdü.
İşte bu be. Aferin lan En-Nesyri. Dzeko yerde penaltı kazandık. Penaltı kullanacağız. Muhtemelen Dzeko atacak. Yo, En-Nesyri'ye sen at dedi herhalde. İşte bu be. Penaltı ya. Pozisyon penaltı. Düşürmüş. Dakika 62 arkadaşlar, penaltı kullanıyoruz. En-Nesyri vur da olsun be. En-Nesyri. En-Nesyri. Allah kahretmesin En-Nesyri seni ya. Tüh. Böyle penaltı kullanılır mı? Niye bırakıyorsun Dzeko buna ya?
Duro.
Penaltıyı kaçırdı.
Topu alıyor.
Ulan En-Nesyri. Üstüne niye vuruyorsun arkadaş, sen ruh hastası mısın ya?
Pozisyon. Kaçan penaltı.
Gerçekten şaka gibi ya. Sen şimdi penaltıyı da kaçırdın. Hadi bakayım, adamların motivasyonunu da yükselttin. Adamlar oyunu da soğutacak şimdi. Az sakatlandığı yerde bekliyor. Yazık gerçekten En-Nesyri sana ya. Var ya, içime doğmuş daha kaçıracağı. Lan söylemek istemedim kaçırabilir diye. Dzeko sen at istersen dedi. Bıraktı En-Nesyri'ye. Keşke Dzeko vursaydı. Atıyor yani Dzeko bu penaltıları. Yazık oldu. Dakika 64 serbest vuruş kullanıyorlar.
Kullanıldı. Yüksek top ceza sahası içine doğru. Kale sahası uzak köşesi Becao kafayı vuruyor.
Adamların motivasyonunu yükselttin. Adamlar morallendi şimdi bak. Şaka gibisin ya. En-Nesyri vallahi şaka gibisin. Aha. Adamlar geliyor.
Evet.
Aha. Lan!
Vuruş kaleye.
Of! Allah'tan adam var ya dışarı attı, karşı karşıya bomboş. Üstten çıktı.
Smith'in vuruşu.
Ya yemin ediyorum var ya, Çağlar da Amrabat'a kızıyor oyun kuramıyorsun diye. Birbirlerine bakıyorlar. Anlamadım ben bu işi ya. Tamamen motivasyon düştü Fenerbahçe'nin. Ne bak, adam aşırttı girebilirdi ya. Vallahi şaka gibisiniz ya.
Dzeko atak yaptı. Kontrolü. Dzeko.
Vur artık Dzeko, sen bari vur ya. Attı be En-Nesyri be. Sonunda be. Aferin lan, 1-1. Dzeko nefis pas verdi var ya. Dzeko'nun ayağına bakıyor Fenerbahçe. 10 numara pas verdi Dzeko En-Nesyri'ye. AZ Alkmaar kaçırdı, Fener attı şimdi işte.
Sonra çok iyi görüyor.
İşte bu be. Bravo lan En-Nesyri. Kendini affettirdin. Penaltıyı atamadın ama affettirdin kendine.
1-1 yaptı. Offside yok.
Offside yok yok. Nefis gol.
Kafayı vuruyor.
Rakibe çarpan top içeri girdi.
Olmadı. Skor 1-1.
Temiz vurmuş kafayı be. Bu adam zaten kafacı. Penaltıyı kaçırdı. Çok kızdım ama bunu atarak affettirdi kendini. Bravo En-Nesyri. 1-1 devam edelim. Lan!
Bir vuruş Livakovic uzandı, top dışarı çıktı, korner.
Uzaktan çok iyi vurdu herif ya. Oh be. Bize çarptı herhalde. Korner mi?
Miners bu mesafeden vuruyor.
Oo, Fred'e çarpmış. Çok iyi vurmuş Koopmeiners. Lan!
Çalım attı.
Lan oğlum ya. Nasıl vurduruyorsun o adama ya? Saçma sapan iş yapıyorsunuz ya. AZ Alkmaar 2 Fenerbahçe 1 arkadaşlar. 2-1 öne geçti AZ Alkmaar. Saçma sapan adam rahat rahat yürüye yürüye ceza sahasının içine giriyor ya. Bir Allah'ın kulu dur demiyor. Böyle bir şey var mı ya?
Yani göstere göstere
Göstere göstere spikerin dediği göstere göstere atıyor ya herif.
vuruşunu yaptı.
Yedekten oyuna girdi. Simit miydi neydi bunun ismi? Simit. AZ Alkmaar 2 Fenerbahçe 1 Simit attı golü. Simit mi Şimit mi neyse.
Çok kolay çerçevede bir gol gördü.
Adam yürüye yürüye gol atmış ya. Nasıl bir defans anlayışı bu Fenerbahçe'de anlamıyorum ki ben.
Çağlar.
Yürüye yürüye gol atmış ya. Nasıl izin veriyorsunuz?
Fred. Tekrar Baykuma, sürekli yükseliyor top. Ters bir vuruş. En-Nesyri atak yaptı, kafayı vurdu. Şimdi Szymański.
Lan!
Ceza sahası çıkacak Samuel'in vuruşu.
Vursana! Szymański. Dakika 80. AZ Alkmaar 2 Fenerbahçe 1. Yani 10 dakika artık gol bulmamız gerekiyor. Saçma bir şekilde geri düştük. Adam elini kolunu sallaya sallaya golü attı.
Smith.
Yani gol bulmamız gerekiyor.
Fred.
Çok acil bir gol bulmamız gerekiyor. Başka çaresi yok yani bunun. Bu arada arkadaşlar Mert Müldür çıktı. Cenk Tosun girdi. Şu an Fenerbahçe 3 forvetle sahada. En-Nesyri, Dzeko ve Cenk sahada. Yani pozisyon yiyebiliriz.
Kullandı hemen.
Riskli. 83 arkadaşlar. AZ Alkmaar 2 Fenerbahçe 1. Yani bulduğumuz fırsatları ilk yarıda değerlendiremedik. Bir de şanssız bir şekilde ikinci golü yiyince yani adam elini kolunu sallaya sallaya gol attı. İlginç. Gerçekten ilginç. Jose Mourinho da tribünde.
Yok yine bir pas hatası. Koopmeiners içeri oynadı. Bir ara top Livakovic çıktı. Kale boş.
Lan oğlum ya Allah kahretmesin ya. 3 oldu ya. Bu kadar basit hatalar nasıl yaparsınız ya? 3 oldu be kardeşim.
Skor.
Yemin ederim rezalet ya. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi ya. Adam iki pasa geldi ya ceza sahasının içine.
8. dakika. AZ Alkmaar
Vallahi billahi şaka gibisiniz ya. Dakika 88 3-1 oldu. AZ Alkmaar 3 Fenerbahçe 1.
ve top ağlara
Şaka gibi ya. Cassius attı golü. Şuna bak ya. Atağı başlatan da Cassius bu arada. Tek başına. Sonra 8 numarayla paslaşıyor. 26 Smith. Cassius.
Cassius
Cassius tamamlıyor. 3 pasta geldiler ceza sahasına. Çok ilginç ya. Son anda çıkarmak isteyen Szymański mi? Bakayım bir.
Son anda topu çıkarmak isteyen de Szymański. Defans uyuyor. Uyuyor defans, gerçekten uyuyor. Maç bitti, bu saatten sonra hiçbir şey olmaz. Ben Cenk Tosun'un yerinde olsam yemin ediyorum durmam giderim. Yazık günah, 3. forvet olur mu ya Cenk Tosun?
Rakip 1-0 öne geçtikten sonra
En-Nesyri, Dzeko, Cenk Tosun. Cenk Tosun bu takımda 3. forvet olmaz.
En-Nesyri skoru 1-1 yaptı, ardından Smith ve Kasım uzak noktaya doğru
Çok az süre veriyor Cenk Tosun'a Fenerbahçe. Bu saatten sonra hiçbir şey olmaz abi. Bitti iş.
Duro.
Bitti iş. İlk yarıda Dzeko'nun kaçırdıklarını Dzeko gol atsa yani şu maç şu hale gelmeyecek gerçekten. Şaka gibi ya. Evet arkadaşlar, maç bitti. Maç skoru AZ Alkmaar 3, Fenerbahçe 1. Maalesef kaybettik. Yani ilk yarıda Dzeko'nun atacağı pozisyonları Dzeko değerlendirse ya da ikinci yarıda gerçi golünü attı ama golünün öncesinde penaltıyı atsa En-Nesyri, Dzeko En-Nesyri'ye bırakmadan Dzeko kullansa falan bir şeyler değişebilirdi belki ama yani adamlar geldi attı, geldi attı. Fenerbahçe pozisyonları değerlendiremedi. İkinci gol gerçekten şaka gibi. Açın izleyin. Adam elini kolunu sallaya sallaya içeri giriyor. Atıyor golünü. Son gol de AZ Alkmaar'ın yine üçüncü golü. Yani adam 3 kişi 3 pasta ceza sahasına giriyor. Topu da kaleye giderken engellemeye çalışan oyuncu Szymański. Şaka gibi. Defans nerede? Uyuyor. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Mağlup olduk. Üzgünüm. Ülke puanı açısından. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.